Üç ayet, üç hadisten sonra efendim Hazreti Havva'nın nereden yaratıldığı, nasıl yaratıldığı, o ayet ve hadisler ne mana geliyor? Bunların yorumuna geçiyoruz. Evet. Özetleyeceğiz şimdi. Bazı alimler yukarıda da ifade ettiğimiz gibi ayetler e, Hazreti Havva'nın Hazreti Adem'den yaratıldığını ifade ediyor. Evet, bu kesin. Bu usta yani farklı yorum yok. Hazreti Havva Hazreti Adem'den yaratılmıştır ama nasıl? Hadislerin e, evet hadislerde de kaburga kemiğinden, kemiğinden yaratıldığı anlatılıyor. Dolayısıyla bu konuda yoruma ihtiyaç yok. Dolayısıyla Hazreti Havva Hazreti Adem'in kaburga kemiğinden yaratılmıştır diyorlar. Birinci görüş bu. Bu basit görüş. Efendim, sathi bir görüş. Ama ancak evet ancak naklettiğimiz üç ayetin ikisinde Ceale minhâ zevceha geçiyor değil mi? Ceale minhâ zevceha. Üç ayet okuduk ya. Neydi onlar? Araf seksen dokuz, efendim yüz seksen dokuz, Zümer ise altı bu ayetlerde. Bir de Nisa suresi birinci ayette halaka minhâ zevceha. Yani üç ayette ikisinde ceale minhâ zevceha, birinde halaka minhâ zevceha ibadeleri, ibareleri geçiyor. Şimdi burada minhâ diyor. Yani halaka yarattı. Minhü. Hazreti Adem erkek. Racül. Müzekker. Eğer öyle olsaydı halaka minhü zevceha demesi lazımdı. Veya ceale minhü zevceha demesi lazımdı. Yani burada hu zamirini kullanmıyor. Ne diyor? Halaka minha zevceha diyor. Hazreti Adem'den yarat. Ama yani ne demek bu? Cismi Adem'den değil. Cesedi Adem'den değil, mahiyeti Adem'den yarattı. Yani Hazreti Adem'in mahiyetinde efendim işte o çamurun, toprağın değişik e, farklı e, boyutları, yani farklı parçaları, yani farklı elementler. Hazreti Adem'in hangi elementlerden, hangi mahiyetten yaratılmışsa Hazreti Havva da o elementlerden, o mahiyetten yaratılmıştır diyor. Yani pek çok e, alimler, müfessirler, içinde hadisçiler var, efendim müfessirler var. Böyle yorumlayanlar daha fazla. Sebebine gelince, evet dediğimiz gibi neden böyle? Bir de aynı mahiyetten olmasa ne olurdu? Ne dedi şeyin birinde? Litesküne ileyha dedi yani. Değil mi? Bu ayeti bir daha okuyalım şuradan. Yanlış yapmayalım. Liyesküne ileyha dedi. Te, tesküne de gelecek. Liyesküne ileyha dedi. Yani Hazreti Adem'in rahat etmesi için, sükunet ermesi için Hazreti Havva'yı onun mahiyetinden yarattı.
Eğer öyle olmasaydı, aynı mahiyetten olmasaydı efendim erkekle kadın arasında imtizaç olmazdı. Bir araya gelme olmazdı, anlaşma olmazdı. Aynı mahiyetten ama farklı fıtratlarda yaratılmış. Farklı mizaçlarda yaratılmış. İşte kaburga kemiği meselesini oraya zaten uzunca geleceğiz. O ifade ediliyor. Yani Hazreti Havva Hazreti Adem'in mahiyetinden yaratılmıştır. Aynı kökten gelir, aynı elementler kullanılmıştır, aynı maddeler kullanılmıştır. Eğer öyle olmasaydı bir aralarında imtizaç mümkün olmaz. İkincisi, nesiller devam etmezdi. Nesiller olmazdı yani. Hani üstadımızın e, katır meselesini atla merkebin birleşmesinden doğan şeydi katır, onun katırın yavrusu oluyor mu? Olmuyor. Orada kalır. Onun için farklı mahiyetlerde yaratılmış olsaydı bu defa nesillerin devam etmesi, evlatların, çocukların, torunların olması mümkün olmazdı. Dolayısıyla bu üç ayette, bu üç hadisi birleştirdiğimiz zaman diyoruz ki ekser yorumlara göre, daha mantıklı yorumlara göre efendim e, Hazreti Havva evet Hazreti Adem'den yaratılmıştır ama Hazreti Adem'in kaburgasından, omurgasından, eğer kemiğinden değil, mahiyeti Adem'den yaratılmıştır. Cismi Adem'den değil diyoruz.